Fetihpur, Uttar Pradesh. Asırlık bir anıt. Nawab Abdul Samad Khan Bahadur'un dinlenme yeri. 11 Ağustos'ta saldırıya uğrayıp saygısızca tahrip edilene kadar tarihin sessiz bir tanığı olarak ayakta duruyordu. Bu olay bir kaza değildi. Bu bölgedeki BJP liderleri ile Bajrang Dal ve Vishwa Hindu Parishad gibi bazı Hindu gruplar tarafından kışkırtılan aşırı sağcı Hindu aktivistler tarafından dikkatlice planlanmış bir saldırıydı. Gerekçe mi? Bu türbenin altında bir zamanlar bir Hindu tapınağı bulunduğuna dair asılsız bir iddia. Ancak tarih farklı bir hikaye anlatıyor. Resmi olarak mauzoleum olarak tanınıp korunan mezar, kayıt altına alınmış bir ulusal miras alanıdır. Ancak asılsız iddialar, kültürel mirası bir savaş alanına dönüştürmek için kullanıldı. Kabirler tahrip edildi. Nefret sloganları atıldı. Alana dikilen safran rengi bayraklar işgalcilere karşı değil, Hindistan'ın kendi tarihine, çoğulculuğuna ve ruhuna karşı kazanılmış bir savaşın ifadesiydi. Bu saldırı pek çokları için Babri Mescid'in sarsıcı bir hatırlatıcısıydı. Yeni kurbanlar yine aynı nefret ve aynı siyasi hırslarla karşı karşıya. Bölgedeki BJP liderleri yangına körükle gitti. Bölge başkanı Muhlal Pal, türbeyi örtülü bir tapınak ilan ederek kanuna ve hakikate açıkça meydan okudu. Buna rağmen yönetim sessizce izledi. Polis pasif kaldı. Adalet gözlerini kaçırdı. Eleştiriler bunun bir tesadüf olmadığını söylüyor. Modi hükümetinin seçimleri suistimal ettiği iddialarının arttığı bir dönemde Vote Chori dikkatleri başka yöne çekmek, toplumsal kutuplaşmayı arttırmak ve iktidarı sağlamlaştırmak için Fetihpur gibi toplumsal meseleler alevlendiriliyor.
Müslüman toplum, tarihçiler ve insan hakları savunucuları bunun gerçekte tarihin silinmesine, kimliğin yeniden yazılmasına ve Hindistan'ın çoğulcu dokusunun parçalanmasına yönelik bir girişim olduğunu söylüyor. 1991 tarihli İbadet Yerleri Yasası bu bölgeyi korumalıydı. Ancak günümüz Hindistan'ında Hindutva arzuları yükseldikçe hukuk da eğilip bükülüyor ve yargı sessiz kalıyor. Bu sadece Fetihpur'un yaşadığı bir trajedi değil, bu bir uyarıdır. Hindistan'ın mirasının, anayasal değerlerinin ve laiklik ruhunun saldırı altında olduğuna dair bir uyarıdır. Şimdi sessiz kalmak, tarihi mirasın teslim edilmesi demektir.